Sergen kaptan çıktı. Maçın 10. dakikası mı? Yanlış hatırlamıyorsam bir frikik. Frikik vurdu, golü yaptı 1-0. Adele de attı, oyundan çıkacak. Hatta bana devretti bandı. Devre arasında şöyle bir diyalog yaşandı. Soyunma 1-0 içeri girdik biz. Ümit de oynadı Sergen Hoca ile. Ben de takım arkadaşlığı yaptım. Böyle kulüp, soyunma odasında falan da böyle çok konuşan, çok müdahil olan bir karakter değil Sergen Hoca. Soyunma odasında öyle takım üzerinde o anlamda ben çok şahit olmadığım için olduğum yerden anlatıyorum. Şimdi bu buzu bağlamış arka Adele'ye. Tayfur oturuyor. Diyor ki aman çıkma. Ona diyor ki İbo böyle bitirelim. Tümer toparla oraları falan. Böyle bir hoca da tribünden aşağı inmiş. Soyunma odasında işte Sergen'in o konuşmasını yapmasını bekliyor falan. Ben de böyle göz göze geldim. Herkes birbirine bakıştı. Çünkü gördüğümüz bir sahne değil o daha önce Sergen'den. Dedim ki herhalde yeni hoca geldi. Zor da bir süreçten geçtik. Yani yardımcı olma adına yapıyor. Sonra işin aslını öğrendik. Büyük bir kupon yapmış. Bütün maçlar tamam, bizim maçta 1-0 oynanmış. <laughs> Kazanmaya. <laughs> Kaybetmeyelim kuponu diyor Sergen. Derdi orası yani.
Bir daha benimle ilgili televizyonda böyle bir hikaye, yalan yanlış hikaye anlatan olursa, bak onu bu yayında sana yemin ediyorum bak rezil rüsva ederim. Ve çok ağır konuşurum, altından kalkamazsınız ondan sonra. Gidin, Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Ne iş yapıyorsanız yapın. Allah'a yakın, bana da uzak olun.